Merhaba arkadaşlar. Bu videoda J W T Authentication inceliyoruz. J W T yani açılımı JSON Web Token'dır. JSON formatında bir token gönderilir. Ee, J W T şu problemi çözer. Kullanıcı sisteme giriş yaptı mı? Bir isteği yapan kişi gerçekten yetkili kişi mi? Bunları kontrol eder. Şu şekilde bir akışı var. Kullanıcı login olur. Backend token üretir. Frontend bu token'ı saklar. Her istekle bir token gönderilir bu şekilde, bu formatta. Burada authorization bir H T T P standardıdır. Standart bir header'dır yani. E, kimlik doğrulama bilgisi taşır. Burada bearer authentication tipidir. Anlamı bu token'ı taşıyan yani bearer e, kişi yetkili kişidir diyor. Yani token kimde ise sistem onu kullanıcı kabul ediyor. Ek şifre sormuyor. Ve backend token'ı doğruluyor bir sonraki aşamada da. J W T state tutmaz, stateless bir yapısı vardır. Her istekte kim olduğunu kanıtlarsın. Backend sadece token'ı doğrular. State tutmamak ne demek? State sunucunun kullanıcıyı hatırlamasıdır. Stateful bir sistem backend'te şunu yapar. Kullanıcı daha önce giriş yaptı mı ben onu hafızamda tutuyorum şeklinde. Stateless sistemde ise backend ben kimseyi hatırlamam der. Bana her istekte kim olduğunu kanıtla der. J W T stateless çalışır dedik. Stateful sistemler session ile çalışırlar. Klasik yapıda kullanıcı login oluyor. Sunucu RAM'de, Redis cache'de ya da D B'de session oluşturuyor. Tarayıcıya, browser'a session I D veriliyor. Her istekte session I D gönderiliyor. Sunucu da session var mı, süresi dolmuş mu, kullanıcı kim diye bunları kontrol ediyor. Yani sunucu kullanıcıyı hatırlıyor. Yani stateful sistemler server side e, hatırlamayı, server side kaydetmeyi sağlıyor. Sonuçta sunucu state tutuyor, kullanıcı bilgisi serverda tut-, duruyor. J W T'de kullanıcı login olur, sunucu token üretir. Token daha sonra kullanıcıya verilir. Sunucu hiçbir şey saklamaz. Her istekte kullanıcı bir token üretir. Yani sunucu token üretir. Her istekte de kullanıcı kendini tanıtır backend'e, sunucuya şu, e, token ile, şu format ile. Sunucu da token imzası doğru mu, süresi dolmuş mu, içeriği bozulmuş mu diye kontrol eder. Bir token'ın içeriği bu şekildedir. JSON formatında. J W T'de sunucu kullanıcıyı hatırlamaz.
State tutmamak ne demekti? Sunucu kullanıcıyı hatırlamıyor. Stateless. Kimliği nasıl doğruluyor? J W T imzasıyla, token ile. Ölçeklenebilir bir e, yapı sağlar, avantajlı yapı sağlar J W T. E, dezavantajı logout iptal süresi uzundur. Logout olmak zordur bir kere login olduğunda. Yani bunun da çözümü Access Token ve Refresh Token ile çözülebilir. Şimdi J W T token implement ediyoruz. Visual Studio'yu açıyoruz. Bir proje oluşturuyoruz. Create a new project diyoruz. Buradan Web A P I projesini seçiyoruz. Next diyoruz. Bir isim verelim. Next diyelim. Buradan şunları seçelim. Create diyoruz. Projemizi oluşturduk. Şimdi bir tane NuGet paketi kuruyoruz. Şimdi ilk olarak Swagger kuruyoruz. Swagger için Swashbuckle NuGet paketini kuracağız. Şimdi geldik. Solution Manage NuGet Packages diyoruz. Buradan Swashbuckle. Evet. Şunu kuruyoruz. Install diyoruz. Bu paket Swagger U I desteği sağlıyor. OpenAPI dokümantasyonu ve endpointleri otomatik listelemeyi sağlıyor. Şimdi Program C S'e geliyoruz. Burada Builder Services diyoruz. Bunu kaldırabiliriz. Builder Services Add Endpoint OpenAPI Explorer, bunu ekliyoruz. Dependency Injection'la Service Registration yapıyoruz. Add Swagger Gen, bunu ekliyoruz. Bu A P I endpointlerini keşfediyor. Swagger açıldığında endpointleri gösteriyor. Bu da Swagger dokümantasyonunu üretiyor. Şimdi Swagger Middleware, buna gerek yok. App Use Swagger, bu middleware ekliyoruz. Bir de U I ekliyoruz. Use Swagger U I, bunu ekledik.
Bu middleware e, Swagger adresini aktif eder. Slash Swagger yazınca o Swagger sayfasını çıkarır. E, burada sadece development ortamında çalışıyor. Şimdi J W T için şu pakete ihtiyacımız var. J W T Bearer, şu pakete ihtiyacımız var. Bunu kuruyoruz. Bu paket token oluşturuyor. İmzasını doğruluyor. Süresini kontrol ediyor. Token expire süresini. Authorize attribute'unu çalıştırıyor. Şimdi App Setting'deki ayarlara bakalım. App Setting'e gidiyoruz. Buradan J W T ayarlarını ekliyoruz. Burada J W T ayarlarını ekledik. Direkt kodun içine yazmadık. App Setting JSON'a yazdık. Buradan alacağız bu şeyleri. Buradaki attribute'u token'ı imzalayan gizli anahtar. Bunu kullanıyor. Bunun belli bir uzunlukta olması lazım. Bu key'in en az otuz iki byte olması isteniliyor. Bunu biraz uzatalım. Yani otuz iki karakter en az olması isteniliyor. Bu şekilde uzatalım bunu. Burada issuer var. Issuer token'ın kimin ürettiğini gösteriyor. Audience token kimin için, bunu söylüyor. Bu expire minutes ise token süresini gösteriyor. J W T imzalı ve süreli bir kimlik kartı gibi davranıyor yani. Şimdi program C S'e geliyoruz. Burada J W T Authentication ayarları var. Şimdi J W T setting ayarlarını okumayı yapıyoruz. Bir tane değişken tanımladık. Bunu Builder Services'ten al, şey Configuration'dan alacağız. Yani App Setting'den. Get Section diyoruz. J W T vermiştik section ismini. Şu şekilde alıyoruz o settingleri. Bir de key alıyoruz. Key tanımlayalım. Encoding get bytes diyoruz. Yine bu key'i de J W T settings app settings'ten alacağız. Şöyle yaptık. Key anahtar kelimesiyle alıyoruz.
J W T bölümünden aldık. Bu key'imiz string olduğu için bunu byte'a çeviriyoruz burada. Şimdi burada Builder Authentication ekleyeceğiz. Builder Services Add Authentication ekliyoruz. Options parametresi tanımladık Lambda ile. Options Default Authenticate Schema, bunu set ediyoruz. J W T Bearer Defaults Authentication Schema oradan alacağız. Options'ın Default Challenge Schema, bunu set edeceğiz. Bunu da J W T Bearer Defaults'dan alacağız. Authentication Schema'dan alacağız. Burada iki tane parametre var. Bunları set ettik. Authenticate parametresi bu istek kimden geliyor bunu söylüyor. Ee, bunu J W T Bearer'dan alıyoruz. Aynı yerden. Ee, bu default challenge schema e, yetkisi yoksa ne cevap vereyim, bunu sağlıyor. Yine J W T Bearer'dan e, set ediyoruz bunu. Yani şu authentication schema ikisine de veriliyor çünkü kimlik doğrulama J W T ile yapılıyor. Yetkisiz durumda J W T'nin standart cevabı dört yüz bir unauthorized dönüyor. Yani redirect, cookie, session yok. Hem kimliği kontrol ediyorsun hem de yetkisizse J W T cevap veriyor. Şimdi J W T Bearer ayarlarını yapıyoruz. Add J W T Bearer. Yani burada options kullanıyoruz. Options token validation parameters. Yeni bir token validation parameter create ediyoruz. Bu parametrede validate issuer true diyeceğiz. Validate audience true diyeceğiz. Validate lifetimes True diyoruz bunu. Validate issuer signing key true diyoruz. Valid issuer, bunu settinglerden alıyoruz. Bunu set etmiştik. Issuer valid audience, bunu da settinglerden alıyoruz. App setting'ten audience ile alıyoruz. Issuer signing key new symmetric security key tanımlıyoruz. Burada key'imizi veriyoruz parametre olarak app setting'ten aldığımız. Evet, bu şekilde bu şekilde servislere ekledik. Burada ne yapıyoruz? Backend şunu diyor: Gelen token'ın süresi dolmamış mı? Doğru kişi mi üretmiş? Doğru hedef için mi? İmzası geçerli mi? Eğer her şey doğruysa kullanıcı yetkili. Bu kontrolü yapıyor burada. Şimdi burada middleware ekleyeceğiz. App kısmına geliyoruz. Burada middleware sırası önemli. Use authentication ilk olarak bu olması gerekiyor. Daha sonra da yani burada use authentication kim olduğunu söylüyor. Kimliğini, identity. Authorization ise authorize yetkisi var mı diye kontrol ediyor middleware. Şimdi bir de login endpoint'lere gidiyoruz. Bir tane controller oluşturalım. Add controller diyoruz. M V C controller değil, A P I controller. Add diyoruz. İsim verelim buna şimdi. Auth controller ekliyoruz. Evet, şimdi dependency injection'ı alalım. IConfiguration alıyoruz. Settingleri alacağız şeyden, app setting'ten. Configuration constructor tanımlayacağız.
Constructor'ımızda ne olacak? IConfiguration olacak. Constructor injection'ını alıyoruz. Ve set ediyoruz. Initial value. Evet, bu şekilde initialize ettik. Şimdi bir tane login metodu yazalım. H T T P post olacak. Login yazalım ismi. Public IActionResult ile döndürsün. İsmi login olsun. Login model olsun. Parametre bu şekilde. Login. Evet. Burada bu endpoint kullanıcı adı, şifre alıyor. Doğruysa J W T dönüyor. Kullanıcı kontrolünü yapacağız şimdi. Şimdi model Şimdi login model'ımızı oluşturuyoruz burada. İçine username ve password veriyoruz şu şekilde. Şimdi model'ımızın username'ini null kontrol yapalım. Username. Şöyle yapalım, test yapalım. Ya da model'ın password'ü eşit değilse teste unauthorized diyelim. Uyarı versin. Ya da yeni bir claim oluşturacağız. Claims oluşturuyoruz. Yani claim token içine yazılan bilgi oluyor. Yeni bir claim oluşturuyoruz. Claim type'ı name'ini veriyoruz. Bir de username'i veriyoruz.
Yani token içine yazılan claim bilgileri ne olabilir? Kullanıcı adı, role, user I D olabilir. Şimdi token descriptor tanımlayacağız. Security token descriptor. Bunun için subject giriyoruz. New claims identity. Claims diyoruz. Expires giriyoruz. Ne kadar zamanda expire olacak? Date time. U T S now add minutes diyoruz. altmış dakika verdik. Issuer ismini verdik. J W T demo. Şimdi bunları biz configuration'dan alalım. Bu şekilde bunları app setting'den alıyoruz. Şu parametreleri app setting'e yazmıştık. Bunları yeni bir token üretmek için alıyoruz şeyden, app setting'den. Şimdi yeni bir token handler tanımlıyoruz burada. Bunu kullanacağız. New J W T security token oluşturuyoruz. Bunu token üretmek için. Daha sonra bir token üretiyoruz. Token handler'ı kullanıyoruz. Token handler'ın create token ve bu metodu kullanıyoruz. Token descriptor parametresini veriyoruz. Yukarıda oluşturduğumuz. Evet, en son şu class'ı J W T Security Token Handler olarak değiştirdik ve algıladı. Şu an bu metodu tanıyor. Ve token alıp e, bunu string'e çevirip döndürüyor bu şekilde. Şimdi bir tane deneme metodu ekliyoruz. Metodumuzu şu şekilde ekliyoruz.
Burada authorize attribute'u bu endpoint'e gelmeden önce J W T kontrolünü yapıyor. J W T olmadan çalışmıyor bu. Şimdi Swagger'ı açıyoruz. Projemizi çalıştırıyoruz. Swagger açtığımızda bu şekilde endpoint'ler geliyor. Burada şu login metoduna mesela try it out diyoruz. Execute unauthorized diyor. Bizim username password'ımız test test'ti. Bu şekilde giriyoruz. Evet, bize token oluşturdu ve döndürdü bu şekilde. Başarılı bir login oldu. Şimdi bu token'ı kullanalım. Postman'ı açıyoruz. Postman'de bir request göndereceğiz. Şimdi endpoint'imizi alıyoruz. Şu endpoint'imizi yapıştırdık buraya. Bu metodu çağıracağız. Get olarak çağırıyoruz. Authorization'a geldik. Burada bearer token seçiyoruz. Daha sonra Swagger'daki oluşturduğumuz token'ı alıyoruz. Ve yapıştırıyoruz şuraya. Ve send diyoruz burada. Evet, gördüğünüz gibi controller'ımızdaki metoda gitti. Authorize oldu. E, token'ımızı kullanarak ve şu metot çalıştı ve bu string'i döndürdü bize. Biz bunu vermezsek mesela şöyle send diyelim. Gördüğünüz gibi başarısız, unauthorized diyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. J W T token e, genel olarak basit bir şekilde bu, şey, e, bu şekilde implement ediyoruz. E, özetlersek J W T state tutmaz. Her istekte kim olduğunu kanıtlarsın. Backend sadece token'ı doğrular. Teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.